Çağlayan Dergisi, Ekim iki bin yirmi dört. Başyazı. Hakk'a adanmış ruhlar. Hayatlarını Allah rızasını kazanma yolunda O'nu sevip O'nun tarafından sevilme idealine bağlamış adanmışların en çarpıcı yanları, en önemli güç kaynakları maddi manevi herhangi bir beklentilerinin olmamasında aranmalıdır. Onların hesap ve planlarında ehli dünyanın çok önem verdiği maliyet, kâr, emek, kazanç, servet, refah gibi hususların hiçbir kıymeti yoktur. Asla değer ifade etmezler ve ölçüde kabul edilemezler. Adanmışın mefkure kıymeti dünyevi değerlerin o kadar üstündedir ki, hedefe o garazsız ivazsız Allah'ın hoşnutluğudur. Kilitlenmiş böyle birine yörünge değiştirtmek çok zor, başka bir bedele bağlamak ise adeta imkansızdır. Aslında o, kalben fani ve zail şeylerden tamamen sıyrılarak bütün bütün bakiye müteveccih olma yönünde öyle bir değişim yaşamıştır ki, bir daha da dönüşüp başka bir şey olması ya da yükselip başka bir hal alması, mefkuresinin üstünde herhangi bir yükseklik tanımadığı için mümkün değildir. O, kendini tamamen insanlara hakkı sevdirme ve hak tarafından da sevilme gayesini gerçekleştirmeye adadığı ve hayatını da başkalarını yaşatmaya bağladığı, gelip geçici beklentilerden sıyrılıp bir manada hedefini daraltarak kıymetlendirdiği ve dağınıklıktan kurtulup tevhid-i kıbleye muvaffak olduğundan ötürü, toplum içinde onlar ve biz, ötekiler ve bizimkiler gibi bölücü, parçalayıcı ve kavgaya sürükleyici mülahazaların tamamen dışındadır ve kimseyle açık kapalı herhangi bir problemi yoktur. Problemi olması bir yana, o hep çevresine yararlı olma mülahazalarıyla oturup kalkmakta, içinde bulunduğu toplumla sürtüşmemeye fevkalade ihtimam göstermekte, toplum içinde görüp sezdiği arızalar karşısında da bir savaşçı gibi değil de bir mürşit gibi davranarak, fertleri fazilete, yüce ahlaka yönlendirme istikametinde aktiviteler ortaya koymakta ve elden geldiğince siyasi nüfuzdan ve ne suretle olursa olsun hakim olma, idare etme düşüncesinden uzak durmaktadır.
Bilgi, bilginin değerlendirilmesi, sağlam bir ahlaki telakki ve bunun hayatın her alanına hakim kılınması, imanlı fazilet ve onun vazgeçilmezliği gibi hususlar adanmış ruhların en önemli derinliklerini teşkil eder. Onlar, yarınları ve hususiyle de ahiretleri adına bir şey vaat etmeyen namu nişan, çıkar eksenli soğuk propaganda ve şov türü tavır ve davranışlardan sürekli uzak durur, ufuklarının enginliği ölçüsünde her zaman bilgi ve düşüncelerini temsille manalandırarak, kendilerini merakla takip ve taklit edenleri yüksek insani değerlere yönlendirme hesabına ölesiye bir gayret sergilerler. Bunu yaparken de kendilerine herhangi bir pay çıkarmayı hiç mi hiç düşünmez ve yılandan çıyandan kaçtıkları gibi şahsi menfaat ve çıkarlardan uzak durmaya çalışırlar. Zaten onların iç zenginlikleri de bu türden reklama, ağız kalabalığına, vitrinciliğe ihtiyaç bırakmayacak ölçüde ilel merkez bir güce sahiptir. Ayrıca onların ruhlarından sızıp dışa vuran o şeker şerbet davranışları da ağızlarının tadını bilen herkesi büyüleyip arkalarından koşturacak mahiyettedir. Bu itibarla da onlar hiçbir zaman kendilerini anlatmayı düşünmez, kredilerini yükseltme adına reklama, propagandaya başvurmaz ve tanınıp bilinme hususunda asla hırs göstermezler. Bunun yerine bütün güç ve kuvvetleriyle kalbi, ruhi hayat seviyesine ulaşmaya çalışır ve bu konudaki aktivitelerini de ihlasa bağlar, sadece ve sadece Allah'ı hoşnut etmeyi düşünürler. Tabiri diğerle bunlar bütün faaliyetleriyle Allah rızasını hedefler ve ölesiye bir gayretle bu yüce hedefe ulaşmak için sürekli çırpınır durur ve o peygamberane azimlerini dünyevi neticeler, hırs ve insanların teveccühü gibi hususlarla asla kirletmezler. Günümüzde doğrudan doğruya iman, İslam ve Kur'an tenkide tabi tutulup sorgulandığı için himmetler de bütünüyle bu taarruz noktalarına teksif edilmesine, fertlerin İslami duygu ve düşünce açısından takviye edilmesine, kitlelerin de hedefsizlikten kurtarılarak yüksek mefkurelerle irtibatlandırılmalarına ihtiyaç var. Fertleri her türlü arayıştan vareste kılacak böyle bir ihtiyacın karşılanması ise ancak ve ancak imanın kendi renk, kendi desen ve kendi şivesiyle yeniden gönüllerde canlanmasına bağlıdır. İsterseniz siz buna insanların yeniden kalbi ve ruhi hayata yönlendirilmesi de diyebilirsiniz.
Bazılarının her şeyi içtimai yapının değiştirilip dönüştürülmesine, dönüştürülüp yeni kalıplara ifra edilmesine bağladığı bir dönemde böyle bir yaklaşım fevkalade önemlidir. Zira diğer mülahazada muhtemel bir kısım vuruşmaların, sürtüşmelerin, ayrışmaların bahis mevzu olmasına karşılık, böyle bir yönelişte her zaman anlaşmalar, uzlaşmalar ve dayanışmalar söz konusudur. Hak rızasına adanmış ruhlar, böyle bir tevhid-i kıble mülahazasından ötürü akli ve mantıki hayatları adına herhangi bir boşluk yaşamazlar. Aksine onlar her zaman mantık, muhakeme ve ilimlere karşı açık durur ve bunu da gerçek imanın gereği bilirler. Ne var ki bunların dünyevi tutkuları ve cismani arzuları herkesin istidadına göre, Hakk'a yakın durmalarının enginliğinde ve bir okyanus mahiyetindeki tevhidi mülahazalarının derinliğinde tamamen eriyip gittiğinden, onların bu isteklerinin yerini farklı bir desen ve şiveyle hak hoşnutluğundan kaynaklanan bir zevk-i ruhani almıştır. Bu itibarla da hak rızasına adanmış ruhlar, kalbi ve ruhi hayatın zirvelerinde meleklerle fizik ötesi bir havayı solukladıkları aynı anda, dünyalılarla da örfaneler teşkil ederek hasbihalde bulunabilir ve dünyeviliğin meşru bütün gereklerini yerine getirebilirler. Bu açıdan da onlar hem dünyevi hem de uhrevi sayılırlar. Dünyevilikleri sebepler dairesinde bulunmalarından ve sebeplere riayet etme sorumluluğundan, uhrevilikleri de her meseleyi kalbi ve ruhi hayatlarına göre değerlendirmelerindendir. Kalbi ve ruhi hayatın belli ölçüde dünyeviliği tahdidi tamamen bir terk manasına gelmediği için onların dünyadan bütün bütün kopmaları da söz konusu olmasa gerek. Dünyadan kopmaları bir yana, onlar dünyanın tam göbeğinde durur ve ona hükmederler. Ama bu duruş hiçbir zaman dünya için ve dünya adına bir duruş değildir. Aksine bu duruş Allah adına esbaba riayet ve her şeyi ötelere bağlama hesabına bir duruştur. Esasen bedeni kendi çerçevesinde, ruhu da kendi ufkunda tutmanın ya da hayatı kalp ve ruh hakimiyetine bağlı götürmenin yolu da bu olsa gerek. Sınırlı beden hayatının çerçevesi cismaniyetin darlığı ölçüsünde, aksine her zaman sonsuza açık bulunan ruhi hayatın ufku da namütenahiliklere müteveccih olmalıdır.
İşte insan bu seviyedeki hayat ufku itibariyle hep müteal düşüncelerle oturur kalkar, hayatını onu bahşedene bağlı götürür, yaşatmayı yaşamanın en önemli derinliği sayar ve hep zirveleri kollarsa, ister istemez müteal bir programın uygulayıcısı haline gelir, dolayısıyla da belli çerçevede şahsi hazlarını ve zevklerini sınırlandırmış olur. Şüphesiz hayatı bu ölçüde bir derinliğe bağlı götürmek oldukça zordur. Ama bu zor iş, kendini Allah'a adamış, onu tanıtıp sevdirmeyi hayatının gayesi haline getirmiş, sabah akşam bir eli insanların kalp kapılarında, diğer eli de Hakk'ın kapısının tokmağında hiç bitmeyen bir mekik hareketiyle gelip gidip herkesi Hak'la buluşturmaya çalışan ruhlar için gayet kolaydır. Aslında her zaman sinesinde Yaradan'a imanın sıcaklığını duyan, bazen haşyet, bazen de muhabbetle çevresine gönlünün dilinden bir şeyler anlatmaya çalışan biri için hiçbir meselede zorluk söz konusu olamaz. Böyle bir gönül eri daha baştan ona tahsisi nazar edip sırf onu düşündüğü, onunla münasebete geçme yolları araştırmasına, her vesileyi ona ulaşma istikametinde değerlendirmesine mukabil, Allah da ona özel teveccühte bulunur, onun nezd-i uluhiyetindeki konumunu nazara vererek herkesin ona saygılı olması gerektiğini hatırlatır ve arzi küçük bir vefayı semavi vefanın kat katıyla mükafatlandırır. İşte o semavi iltifattan tek damlaya sıkıştırılmış koca bir derya. Sabah akşam Rabbilerine sırf onun cemal ve rızasına müştak niyaz edip duranları sakın yanından uzaklaştırma. Ne sen onlardan ne de onlar senden sorumlu değilsiniz. Burada Allah'ın peygamberini ikaz edip kovma dediği bu kimseler, Resulullah Meclisi'nin müdavimleri ve kendilerini hak hoşnutluğunu tahsile adamış ruhlardan başkaları değildi. Adanmışlığın yürekten ve samimi olmasına göre her zaman böylelerine Cenab-ı Hak tarafından özel bir teveccüh söz konusudur. Evet, bir insan gönülden Allah'a bağlanması ve onu hoşnut etmeyi hayatının gayesi haline getirmesi ölçüsünde iltifat görür, takdir alır ve gökler ötesi alemlerin muhavere mevzuu olur. Böyle birinin bu dünyadaki her samimi düşünce, söz ve davranışı, ötede talihin gülen yüzü diyebileceğimiz ışıktan bir atmosfere dönüşerek, kaderinin tebessümler yağdıran sayfaları haline gelecektir. Yelkenlerini ak bahtının rüzgarlarıyla doldurmuş işte böyle bir talihli, ona tahsisi nazar etmesi ölçüsünde yüzer hususi teveccüh esintileriyle ve hiçbir şeye takılmadan hep ona doğru.
Böyleleriyle alakalı Kur'an'ın ortaya koyduğu resim temaşaya değer bir resimdir. Onlar öyle bahtiyar yiğitlerdir ki ne ticaret ne alışveriş alıkoymaz onları hakkı anmaktan, namaz kılıp zekat vermekten. Nasıl alıkor ki onlar kalp ve gözlerinin dehşetle halden hale gireceği bir müthiş günün endişesiyle hep korkar dururlar. Allah da onlara bu hallerine karşılık mükafatların en güzelini verir ve dilediğine fazlından daha da fazlasını lütfeder. Omuzlarından bütün gam ve keder yüklerini atmış ve Hakk'a teslimiyetle bütün sıkıntılardan kurtulmuş bu kabil azat gönüllerin artık arayıp bulacakları hiçbir şey kalmamıştır. Zira kalp ve ruh dünyaları itibariyle onların mazhariyetlerinin yanında bütün fani nimetler, zevkler, safalar, bulaşık masalar üzerinde boş kaselerden farksızdır. Onların gönül dünyalarında tüllenen güzellikler karşısında dünya ve içindekiler yalancı bir masaldan ibarettir. Zaten baharda yeşerip de yazda renk atanların başka türlü olması da düşünülemez. İşte her zaman bu gerçeğin şuurunda olan beka yörüngeli ruhlar, ebedi maiyet vaat etmeyen her şeye bir iptal çizgisi çeker ve arkalarına bakmadan yürürler gönül koridorlarıyla sonsuzun bağ ve bahçelerine, takılmazlar dünya ve dünyeviliklere.